Bu dersimizde video gelir analizi, izlenme analizlerini, trafik kaynaklarını işleyeceğiz. Analistik bölümden genel bakış kısmını inceleyelim. Bu bölüm toplam izleme, dakika cinsinden izlenme, takipçi sayısı, toplam beğenilerin sunulduğu ekrandır. Grafikte veriler gözükmektedir. Video kırılımı bölümü seçilen tarih aralığında hangi videonun ne kadar izlendiğinin analizini yapar. En çok izlenenden en az izlenene göre sıralar. Ülke kırılımı bölümü seçilen tarih aralığında hangi ülkelerden izleyici kitlesi, hangi oranda, hangi sayıda geldiğinin raporunu sunar. Siteler kırılımı hangi sitelerden videonun gömülü olduğu ve bunlardan gelen izleyicilerin raporlarını sunar. Trafik kaynakları kırılımı hangi sitelerden videoların yönlendirme olduğunun raporunu sunar. Cihaz kırılımı hangi işletim sistemlerinden videolarınızın izlendiğinin raporunu sunar. Örnek Desktop Windows, masaüstü Windows işletim sisteminden, mobil Android, telefon Android işletim sisteminden izleyiciniz olduğunu belirtir. Harita üzerinden izlenme aldığınız ülkeleri görebilirsiniz. Video kırılımı bölümü istediğiniz herhangi bir videonun en yeni, en çok izlenen videonuzun hangi kaynaklardan izlendiği, kaç dakika izlendiği gibi genel bakış kısmındaki verilerin özelleştirilmiş halidir. Genel bakış kısmından belirtilen tarih aralığını verileri saatlik, günlük, haftalık, aylık olarak analizlendirebilirsiniz. 2016 yılında gayet iyi bir ivme yakalamasına rağmen 2017 başlarında ilgilenilmediği için büyük bir düşüş görünüyor. Web site para kazanma, bu kısım publisher yani yayıncı olarak web sitenizde yayınladığınız videoları günlük para kazanmasını gösterir. Videolardan para kazanma bölümü günlük izlemelerinizden aldığınız reklam gösterimi ve gelirini gösterildiği kısımdır. CPM İngilizcesi cost per thousand yani 1000 izlenim başına maliyet demektir. CPM değeri o günü reklam verenlerine bağlı olarak değişkenlik gösterir. Aylık ve geçen ayki gelir takibi yapabilirsiniz. Dışa aktar kısmı export diye tabir edilir. Analizleri Excel dosyasına çevirir.
Belirtilen tarih aralığında gelir raporlarını indirebilirsiniz. Görüldüğü gibi bu tarihte 0.1 dolar kazanılmış. Görüldüğü gibi CPM değeri günden güne değişiyor ve YouTube Türkiye reklamı için 1000 gösterim başına geliri ortalama 0.75 kuruştur. Dailymotion Türkiye reklamı ortalama 2 dolar civarındadır. Bu da yaklaşık 7,5 TL. 10 kat daha fazla gelir elde edebilirsiniz. Verilerde görüldüğü gibi 998 reklam gösterimi olduğu gün 1000 başına gelir 2.07 dolar iken toplam tahmini gelirimiz 2.06 dolar. Yani yaklaşık 9 TL kazanmış olduk. Toplam tahmini kazanç bu şekilde hesaplanır. Son olarak yabancı dizi kategorisindeki bir kanalın gelirlerini sizlerle paylaşacağım. Avrupa ve Amerika olmak üzere CPM değerleri oldukça yüksek ülkelerdir. Verilerde de görüldüğü gibi CPM değeri 4 dolardan aşağı inmemektedir. Günlük ortalama 45 TL kazancı olan bu kanal gibi siz de yabancı odaklı çalışırsanız bu meblağda gelirlere sahip olabilirsiniz.